Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün üçüncü kez videoya başlıyorum. Yeter ya. Telefonda arıza çıkıp durdu. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz Minecraft'ta. En son ben evin altını falan bir düzenledim, böyle evin etrafını. Oraları tabii ki video dışı yaptım. Sonra videoya giriş yaptım. Olmadı. Madene indim. Ee, sürpriz bir şekilde kova yapmak için demir bulacağım. Demir arıyorum. Bir tane buldum. Diğerini bulamadım. Daha doğrusu bir tane buldum. Başka bulamadım. Ya arkadaş hiçbir yerde mi demir olmaz ya? Vardı demirim. Sonra şeye kullandım. Nedir ona? Kılıç. Ee, kazma. Demir kazma yaptım. Neredesin lan? Oğlum gelin de bir sizden kurtulayım Allah aşkına. Beni de öldürün, kendinizi de. Oğlum git lan, git lan. Aa, ben seni öldürmeden asla hiçbir yere gitmeyeceğim. Gel, gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Oğlum sen insan mısın, iskeletor musun lan? Kimsin oğlum lan sen? He? Ah, ah, inanmıyorum. Hayır. Al şu şeyleri. Tamam. Bu kadar da yeter diyeceğim de. Aa tamam. Bugünlük maden ihtiyacımızı karşılıyoruz. Üç tane demir lazım. Neden? Çünkü kova yapacağım. Kova neden? Çünkü o da sürpriz bir neden. Neden neden? Çünkü sürpriz neden. Ee, şöyle bir çıkalım buradan. Bir rahatlayalım. Bir derin bir nefes alalım. Öldür lan beni. Nerede? <gasps> Ana öldük. Neyse. Ee, bu bizim için daha iyi oldu. Şunları bir pişirsin. Biz bekleyelim. Önümdeki hedeflerim e, göreceksiniz. Evin etrafını birazcık değiştirdim. Neyse, ben size oraları tanıtırken bu da pişe kalsın. Bakın şöyle bir şey yaptım. Buraları video dışında yaptım. Ee, gördüğünüz gibi. Şuraları düzleştirdim. Ve burayı biraz daha büyüttüm. Buradan aşağı iniyoruz. Ve esas sürpriz. Evin altındaki gizli G A P projesi. G I P projesi diyelim biz buna. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu bence. Lütfen like atmayı unutmayın. Sen de çıkma. Tabii ki buraya creeper girmesin diye yaptım. Ama neden creeper girebilir? Çünkü creeper girebilir. Çünkü e, merdivenlere henüz daha bir çit olayı yapmadım. Bu bölümde tohum ve kovayla sum, sum getireceğim. Evet, sum getireceğim arkadaşlar. Su getireceğim. Hmm, üç tanesi olmuş. Gel sen buraya. Niye gelmiyorsun? Çünkü gelemiyorsun. Çok güzel. Tamam. Sen gel. Sen gel. Ee, sen, sen gel. Sen at gitsin ya. Gel gel. Kova yapacağım senden. Kova. Nasıldı? Şöyle miydi? Dur bir dakika, yanlış yaptım. Heh, tamam. Doğru. Biliydim böyle olacağını.
Bugün orayı sulayacağım ve Allah'ın izniyle güzel bir proje yapacağız. Aslında şuraya daha yakın bir kapı. Şimdilik şuraya bir giriş açıyorum. Sırf yakın olsun diye. Hı, gel. Bu bölüm biraz uzun sürebilir. Ah tamam. İki tarafa da yayıl. Heh, tamam. Şimdi şurayı kapat. Gel bakalım. Bence güzel olacak. Ee, özellikle like atmayı dediğim gibi unutmayın. Burası niye kapandı? Çünkü kaynağını kapattım. Dediğim gibi like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz. Ee, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Five Nights at Freddy's bire başladım bugün. Attım üç, iki videosunda. üç tane Five Nights at Freddy's videosu geldi. Birincisi dördün, dört demonun e, son bölümüydü. Diğerleri Five Nights at Freddy's'in birin başlangıç. E, birçoğunuz sevmeyecektir belki Five Nights at Freddy's biri. Ama ben e, kendimce alıştırma olsun diye, bu arada ses geliyorsa özür. Kendimce bir şey olsun diye yaptım. Alıştırma tarzı bir şeyler olabilsin diye yaptım. Ee, videodan sıkılabilirsiniz. O yüzden e, videoyu ileri sarın derim. Ya da sarmasanız da olur. Sarmasanız hatta daha güzel olur. Videonun tamamını izlemiş olursunuz. Çünkü ben bir şeyler anlatıyorum burada. İster izleyin ister izlemeyin buraları. Ama özellikle ilerleri izleyin. Çünkü ilerlerde tohum avına çıkacağım. Ve demiştim ki bir kariyere başlayacağım. Ona bugün başlamayacağım. Belki ileride başlayacağım. Belki hiç başlamayacağım. Neden başlamayacağım? Çünkü e, FIFA bana video çekmek pek mantıklı gelmiyor. Sadece e, cezalı yarışmalar mantıklı geliyor bana şahsen. Çünkü kariyer sıkabilir. Özellikle FIFA on altı çıkıyor. Ben daha çok cezalı videolarda kullanacağım FIFA'yı. Kariyer modu falan, hikaye. Hikaye dediğim e, yani yapmayacağım diyorum. Belki çok az bir ihtimal. O da e, FIFA on altı alabilirsem eğer. Tablet alıyorum. Tabletten videolar gelecek. Özellikle belirteyim. E, kutu açılım videosu gelebilir.
Hmm. Son kez şuraya geliyorum ve bunu buraya atıyorum. Son Minecraft bölümlerim çok uzun oldu. Yüklemesi çok sıkıntı değil aslında. Ee, sıkıntı zannediyordum ama sıkıntı değil. Çünkü e, artık atabiliyorum yani, imkanım oluyor. O da yeni bir taktik sayesinde zaten. Tavuk çıkın. Çıkın çıkın. Şşş. Şu etleri pişirsin de bu. Gel önce sen şeyi pişir. Bu raw beef'ler. Raw popcorn. Heh. Sen piş popcorn. Şurayı aç. Şunları gördüğünüz gibi o kadar fazla kazdım ki şeyler bile altmış dörtlendi yani. Bayağı hiç ihtiyacımız olmayacak. Böyle bir chest dolar. Bu arada chestleri de yaptım. Görmüşsünüzdür. Sen gel. Sen git. Sen de git. Sen zaten gidiyorsun. Şimdi ne yapacaktım? Heh, şimdi hatırladım. Ee, stickimiz yok. Stick yapacağız. Ee, sen yok, sen gel, sen gel. Ve sen niye atıyorsan. Gel işte lan. Ana inat ediyor. İnadım inat diyor. Ee, seni alıyorum. Başka ne alacağım? Stick yap. Şöyle. Dört tane kalsın. Stick sekiz tane yaptık. Şey yapacağım. Koy onları. Ee, bundan tahtadan yapacağım. Hadi be. Birkaç tanesini tahtadan. Diğerlerini cobblestone'dan. Üf, uyuyalım, sonra hemen sabah e, tohum avına çıkacağız. Kaç dakikamız olmuş? Daha sekiz dakika mı olmuş? Evet. sekiz dokuz dakika olmuş daha. Şimdi ağaçlara gidelim. Ağaç avı. Bakın buradan buraya atlayamıyorum. Orada creeper mı vardı? Bana mı öyle geldi? Tohum arayacağız. Bayağı bir arayacağız, mecburuz. Ağaçlardan daha mı çok çıkıyordu? Ben şey tohum istiyorum. Tohum, tohum. Bana tohum verin. on dört tane olmuş. on beş. Aslında bir şöyle kemik tozu yapıp etrafta büyütseydim belki daha mı mantıklıydı? Şu yeşillerden, olgunlardan mı çıkıyor daha fazla? Bilmiyorum şu an hiçbir şey. Hiçbir fikrim yok. Şunları şöyle kırsam nasıl olur?
Çıkmıyor ki. Çıksa bile farklı filan çıkıyormuş. En iyisi biz bunları kazmamıza devam edelim. Çıkacak böyle bir otuz altmış dört desem yetmez. Böyle yetmez dedim, yeter ya. Yeter herhalde. Bu video kısa olabilir. Ee, onun için şimdiden özür diliyorum. Kaç tane olmuş? Şunları ekelim. Sonra geri ihtiyacımız olan kadar alırız. Gelir. Bence çok güzel oldu. Şu yüksek kulemizle beraber evimizi her türlü bulabiliyoruz. Bence gayet güzel oldu evimiz. Şuraları şöyle şöyle yapalım. Durun lan, yanlış yaptık. yirmi bir taneye al sen şuraya da. Gel bir, iki, üç, dört. Sen de gel. sekiz tane daha bayağı toplamamız gerekecek. Bakalım sekiz tane yetmeyecek. Neyime yetsin sekiz tane? Ben de sanki yetecekmiş gibi. Şuraları şöyle toplayalım. Niye sessiz kaldım bu kadar ben de bilmiyorum. Five Nights at Freddy's'de inanılmaz bir başarı elde ettim. dörtte hiç geçemedim ama ikide iki yaptım. iki bölümde ikisini geçtim. beş tane gelmiş daha ya. Çok iğrenç. Şu tohum işi aslında videodan yapmayacaktım da hiç. Mecburuz. Ya ben başlarım böyle iş yani. Video dışında yapsaydım keşke. Aa, bir tane topladım.
Kaç dakikamız olmuş arkadaşlar? on iki. Tamam, bu bölüm on beş dakika olsun. Net on beş dakika olunca kapatacağım. Bir iki saniye daha fazla olabilir. Belki on saniye, belki yirmi saniye, belki otuz, belki kırk. Şimdi alalım. Domuz eti yemek aslında haram dinimizce ama bu bir oyun. Oyunda yerim de yerim, yerim de yerim. Ya bir durun ya. Ya bir tane çıksın abi Allah rızası için. Hani yemin ediyorum. En fazla şu büyümüşlerden çıkıyor. Mesela şundan çıkar mı? Çıkmaz. Ha, çıktı. Ben alamadım. Çıktı. Madı. Çıktı madı. Çıktı motherfucker. Of, çok sıkıcı bir bölümdü gerçekten, kabul ediyorum. Neyse şu topladığımız kadarını da şuralara atıp gelelim. Ondan sonra videomuzu noktalandıralım arkadaşlar. Buradan ha, tamam, şimdi götürelim. Yoldakileri de kaza kaza. Çimenleri eze eze. Bize, bize hakkını verir. Aytaç. Durun. Hadi inşallah hadi. Sen niye böylesin ya abi? Hep sende oluyor var ya, ne oluyorsa. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.